Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz yepyeni bir oyunumuza Mr. Shifty. Arkadaşlar bunu biz Tiny Build asıl bana 1-2 ay 2 ay oluyor aşağı yukarı bunu bana yollayalı, fakat maalesef hiçbir zaman vaktim olmadı yani bunu yani sizlere bir aktarıp da sizlere gösteremedim yani, ama şu anlık vakitimi buldum arkadaşlar ve heyecan içindeyim. Şu Mr. Shifty'yi bir deneyelim dedim ya. Bu bir henüz beta'da olan bir oyundur arkadaşlar, yani henüz piyasalar çıkmadı. Fakat bir başka bir oyun var. Bundan birkaç sene önce çıkmıştı. 1-2 sene önce hatırlamıyorsam, yanılmıyorsam tam olarak ne zaman çıktı hatırlamam ama çok benzer buna. Bu tarz yani şekil oyunlar çok benzediği için biraz ona biraz anımsatırıyorum yani efendim. Fakat ben onu da hiç oynamadım. Her zaman oynamak istemişimdir ve şu anlık bunu oynayacağız. Hadi bakalım hep beraber bir bakalım Mr. Shifty neyin neyisiymiş arkadaşlar. Adam cool bir tipli, baksanıza ya. Evet, görüyoruz arkadaşlar. Stage 1 Breach diyor. Baya bir ajanlar 3, 2, 1. Move in diyor. Vay yavru vay. O ne lan? <laughs> Sağ tuşu. Okay, our target is a few floors up. Yani bizim hedefimiz birkaç kat yukarıda diyor. O zaman sağ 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 yapıyoruz. Wow, harika. <laughs> Cool. Sol tuşa bastık mı? Guard ahead, take him down. Tamam. İndir onu diyor. <laughs> Mükemmel be. Baksanıza. Of. Her yeri darmadağın edebiliyoruz arkadaşlar. Uf. Çok beğendim yani. Gerçekten çok beğendim. Adam nasıl güzel uçuyor ya. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar henüz beta'da olan bir oyundur. Piyasalara çıkmadı. Tiny Build bunu yapıyor. Tiny Build Eliminate all hostiles, yani bütün düşmanları yok ediyor. Tiny Build arkadaşlar, eğer ki şey izlediyseniz hiç adı neydi? Neighbor. Hello Neighbor. Evet. Böyle bir korkulu bir oyun vardır Hello Neighbor diye. Yani onlar arkadaşlar. O ne lan? Aa, öldüm orada, yok. Vay be. Oy. <laughs> Ay, alışamadım daha. <laughs> Of. Tamam. İyi gittik orada, iyi gittik. Of. İnsan yeni oynadığı için yani biraz. <laughs> Baksanıza şu çıkıyor. Ne zaman birine dayak attıysam şu yani buradaki bar yükseliyor. O zaman bize bir özel bir şey veriyor herhalde yanılmıyorsam. Bakacağız neymiş. Of. <laughs> Oy, oy, oy. Tamam abi. <laughs> Böyle adamın ağzını burnunu dağıtırım oğlum. <laughs> Bu arada şey anıstırıyor bana ya. Bir X-Men'de bir tane karakter var böyle. O da istediği yere böyle oradan buraya uçup böyle efendime kaybolup geri geliyor böyle. Adını unuttum da.
<laughs> Böyle mavi bir şey, böyle çok çirkin bir şey böyle Alman. Oy. <laughs> Harbiden çok komik bir oyun ya. O ne? Oo. Burada durmuş burada. <laughs> Find an elevator. Tamam. Asansör bul diyor. Asansörler bulması da bayağı kolaymış canım. Shift to grab the broom. Tamam tamam yavrum tamam. E tuşuna basıyor musun? Güzel. Hadi bakalım ne yapacağız bununla? <laughs> Mükemmel be. Of. O ne lan? Adamlar ağızlarını burnunu dağıtmıyor. <laughs> Wow. Gerçekten mükemmel bir... O ne lan? <laughs> O ne lan? Bu yeni silah geldi yok. Dur lan. Nereye gidiyorsun sen? Maşallah adam bir vuruşta ölüyor yok. O zaman bu silahlar hiçbir zaman geç kırılıyor ya. De mahkumların gardiyanlar diyeceğim pardon. <laughs> Mahkumlar. Efendime silahlar düşüyor ya, onları alamaz mıyım ben ya? Ben de ateş etmek istiyorum yani mesela. Gerçi burada süper güç varmış canım yani. Hiç, silah ne yapacaksın? <laughs> Çok eğlenceli bir şey ya. Elevator located. It's disabled. Kapalı diyor. I'll hack into it. Hack yapacağım diyor. Hadi bakalım yap kızım. Genius hacking progress stand by diyor. Bekle diyor. Aa, aferin sana kızım. Aferin sana. Oops. Ya oops. Shifty incoming. Kafanı yorma kızım. Kafanı yorma. Biz shifty'yiz yani. Of. Of. <laughs> Oh shit. <laughs> Rock and roll baby. Ya adam böyle indiririm oğlum. Terbiyesizler sizi. Of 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 of. Anam anam anam. <laughs> Gelin lan biraz daha gelin gelin gelin. O ne lan adam. <laughs> Shit. <laughs> Oh, stage clear diyor. Ha, bir bu muymuş? Hadi bakalım. Heh. That's quick. That's quite a mess diyor. Herhalde yani. Ortalığı dağıtın diyor ya. Stage clear. Kaç dakikada yaptık? 3,5 dakikada güzel. Bir kere ölmüştük ya. Tüh. <laughs> Hadi arkadaşlar bu sefer hiç ölmemeye çalışalım. Da orada ne oldu? Ben şaşırdım ya. Ölmemem lazımdı ama neyse. Defiant. Türkçesini bilmiyorum Defiant'ı. Yani Defiant Ne diyor? Great Library. Okay, find it. Tamam. Laboratuvarımı bulacağım sık arkadaşlar. Defiant sanki böyle Türkçesi nasıl diyebiliriz? Böyle itiraz eden yani gibisine yani böyle kafa takmayan bir adam yani. İstediği gibi şekil hareketler yapabilen adam gibisine. <laughs> Ben de güzel anlatıyor. Oo, harika. Boom! <laughs> Onun <laughs> Onun Abo. Slow motion. Oh. <laughs> Uçtu gitti lan o da. <laughs> Demek ki slow motion oldum mu tehlikeli altındayım sık. O zaman daha hızlı olmam lazım böyle. O ne uçmadı. Tüh. Camdan uçurmak istiyordum adamı ya. O ne lan? Oo, vay terbiyesiz var. Beni vurdu mu şimdi o? O ne lan? Shotgun'dan vurdu bir de ya. Holy shit. <laughs> Heyecanlandım orada lan. Ne yaptım bile bilmiyordum ama becerdik ya. Ölmeden yok. Şansa bak. Dur abi şöyle bir bakayım sağıma soluma bir şeyler var mı? Aha. Pick up. Çok güzel. <laughs> O neydi lan öyle? <laughs> I forgot to mention slow-mo. Ha, slow-mo. Listen up. I'm only going to say tamam. Bir kere söyleyeceğim diyor. İyi dinle diyor. Attacking builds <coughs> your orange slow-mo. Tamam. Yani slow-mo metreymiş arkadaşlar o. Tamam, anladım kızım. Anladım anladım. Anladım, tamam. Hadi that's it. Yes. Yes. Abo. Bir dakika, çok ses çıkarmayalım çünkü burada gardiyanlar böyle abi. Böyle o ne lan? Abo. Ne oldu orada? Tüh. Neyse. Bir kez daha dinleyelim. Al abi. Al abi. O ne lan? <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> İyi, iyi, iyi. Tüh, hiç ölmeyecektik aslında da neyse. O ne lan? Wow. <laughs> Oh shit. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Tamam. Tamam, oraya gidiyoruz. Hadi bakalım. İyi, gayet iyi gidiyoruz ya. Yani çok fazla da ölmüyoruz yani. Nereye geldik? Poseidon. Nice. Harika. Burada lazer var abi. Dur bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Acaba doğru bir şey yapacak mıyız? Hadi bakayım şöyle bir. Onu ha. Maşallah Atilla, harikasın. Bravo sana. Onu <laughs> oh, bu. Oh. Ay. Of.
Oy, oy, oy. Wow, çok sevdim ben bunu ben. Abi bir dakika, şöyle bir şey yapmam lazım. Of! Hey, olmadı. Fail, fail, fail. Al şunu. Bunu kaybetmem. Bunu çok sevdim ya, bu Poseidon'un şeyi. <laughs> Ha, daha varmış. İyi, korkmamıza gerek yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, aklıma şimdi çok güzel bir şekilde. Bak bak bak. Bakın arkadaşlar. <laughs> Onun nereye gidiyorsun? Salak. Beni görmedi herhalde. Allah. Abo! Şaka mı diyorsun benden? <laughs> Oh. Vay. Oh shit. Oh, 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 oh. Easy, easy, easy. Bir kere öldük. Bir daha da ölmek istemiyorum. Bunlar kim lan? Bunlar da abo. O da öldü, ben de öldüm. Tamam abi. Noobluk yeter artık, hadi. Oh shit. Gel, gel yavrum. Bu kadar basit işte ya. Şöyle akıllı oynasana oğlum. Al sana. <laughs> Olur. Yav. Tamam, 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 tamam. Al lan sana. <laughs> Eğleniyoruz arkadaşlar. En azından eğleniyoruz yani. Önemli olan odur. Al lan. <laughs> Terbiyesiz gelmiş öyle önüme doğru. Al lan. <laughs> Al abi. Olur bu. <laughs> Vay kavur vay. Al lan sana. <laughs> Oh shit. <laughs> Adamlar resmen. Onu wow wow. Oh shit. Silah. Oh ne kaçırdım. Iskaladık. <laughs> Aa, kendi adamını vurdu yoksa. Vurabilir mi kendi adamını? Al lan. <laughs> Dur abicim, dur abicim, dur abicim. Fine değeri, tamam. Tamam hadi. Çok zaman harcadık orada ya. Bayağı bir öldüm ama ya. Aa, bu da lider mi oluyor? Hadi bakalım. Küçük patron ha. Al lan sana. <laughs> Adamı buraya yapıştırdım ya maşallah. Aa, hold. İyi. Downloading. Find the data terminal. Güzel. The tower blueprints are incomplete. There must be hidden rooms and secret passages everywhere. Have a look around. Tamam. See what you can find. Burada değilmiş yani. Gizli bir kapı aramamız lazımmış arkadaşlar.
Oo, şansa bak. Nasıl güzel buldum ya. <laughs> Harika, harika. Nereye geldik şimdi? Ona ihtiyacım yok benim. Hah, oraya gideceğim biz. Tamam, tamam. Şimdi şu gardiyanları güzel bir şekilde şöyle bir keseyim abi. <laughs> Al lan. <laughs> Al lan. Oh shit. Oo. Oh shit. <laughs> Oh, oh, oh. Uf. Ölüyordum lan az kalsın. Oh man. <laughs> Al abi şunu. Hepsi öldü lan. Oo, kaç kişi <laughs> kestim lan orada ben. Wow. Al lan. <laughs> Kerata. Al bakayım sana. Aa, stage clear diyor. Tamam. Güzel. Ding. Ding, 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 ding. Şu asansördeki müzikleri çok seviyorum. Ha, iyi. Tamam, burayı da hallettik arkadaşlar. Aşağı yukarı 10 dakika oynaması güzel. 4 kere ölmüşük be. İyi. Arkadaşlar buradan bırakıyorum. Çünkü çok fazla yani vakit harcamak istemiyorum. Neden sorarsanız. Yani bu henüz dediğim gibi beta'da olduğu için ve deneme yaptığımız için yani sizlere bağlı arkadaşlar. Ne kadar çok like verirsiniz ve tabii ki yorumlar yaparsanız ona göre ben de karar alaraktan devam ederim ve de devam etmem yani. Her şey size kalmış. Dediğim gibi en azından 100 like istiyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki yeni gelenler kanalımız hoşuna gittiyse abone olabilirsiniz. Ve diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.